Ey Hamza, yürüyüşünü gizli tut derler, çünkü adımın yankısı yeter. Korku düşman kalplerine doğmadan önce, ölür sen gelmeden. Ey Hamza, yürüyüşünü gizli tut, Yürüyüşün ölümü korkutuyor, kudretin duyulur uzaktan yurt yurt. ALLAHın aslanı Hamza, şehitlerin efendisi Hamza. Mekke sokakları titrer adınla, İmanın ateşi parlar bakışlarında. Hamza sahneye girer, meydan donar, kalpler kilit. Hakkın yanında duran bir dağ, sarsılmaz, hiç geri git. Küfrün üzerine yürüdü, kalem gibi kırdı zulmü. İman ordusunda diriliş, sükunet içinde bir hürlük. Ok atanın gölgesi titrer adın duyulunca, Aslan kükredi mi kalabalık koşar siper bulunca. Bedir'in alevinde seninden, Uhud toprağında şehadet kokan bir destan. Ey Hamza, yürüyüşünü gizli tut, Yürüyüşün ölümü korkutuyor, kudretin duyulur uzaktan yurt yurt. ALLAHın aslanı Hamza, şehitlerin efendisi Hamza. Mekke sokakları titrer adınla, İmanın ateşi parlar bakışlarında. Hamza bir sembol, imanına mühür vurulmuş bir cesaret. Hakkı savunan bile kalpte yükseğe çıkan bir saadet. Karanlık çökerken nur taşıyan yiğit, şehadetle taçlandı, yolun ebediyete gitti bir sirayet. Kılıcının sesi adaletin ritmi gibi, her darbede hakikatin kalbi gibi. Uhud'da melekler indi göklere, sen şehit oldun, adın yazıldı gölgelere değil zirvelere. Sakla adımlarını Hamza, çünkü yürüyüşün bile ölümün nabzını düşürüyor. Ah! Ey Hamza, yürüyüşünü gizli tut, Yürüyüşün ölümü korkutuyor, her adımın gök gürültüsü gibi vur. ALLAHın aslanı Hamza, şehitlerin efendisi Hamza. Uhud'da yazıldı adın, Bedir'de parladı şanlı kılıcın. Sahneye çıktığın anda düşman kaskatı kesilir, senin gölgende bile nice cesaret eksilir. Mekke çölleri bilir iman dolu her nefesini, karanlığı yaran asalet ilahi bir nefes gibi. Düşmanın korkusu senin yürüyüşünde gizli, adımını duyan titrer, her ses dalga gibi sarsıcı izli. Kılıcın bir nişan, adaletin tokadı, hak yolunda duran bir kaya, eğilmez bir irade anıtı. Adın anılınca rüzgar bile yön değiştirir, sen yürürken kum bile saygıyla geri çekilir. Yeryüzü şahit oldu meydandaki kararlı oluşuna, ha, ha, ha. Melekler şahit oldu son nefeste sarsılmaz duruşuna. Ha, ha, ha. Şehadet yalnızca bir son değil, zirvedir senden kalan. Ebediyete mühürlü bir onur, göklerde yankı bulan. Uhud'un toprağına düşen her damla bir nur gibi parlar. Senin izinde yürüyen kalpler ateş alır, imanla yanar. Ey Hamza, yürüyüşünü gizli tut, Yürüyüşün ölümü korkutuyor, her adımın gök gürültüsü gibi vur. ALLAHın aslanı Hamza, şehitlerin efendisi Hamza. Şanını yazdık gönüllere, İman ordusu yazar kaderlere. Ha ha ha. Ey Hamza.
Ha. Ey Hamza, yürüyüşünü gizli tut, gölgede bile iz bırakır adımın. Yürüyüşün ölümü titretiyor, sarsılıyor çölün yakıcı tadı. ALLAHın aslanı Hamza, Hamza, şehitlerin efendisi Hamza, Hamza. Adın geçince susar fırtına, göğe yükselir meydanın gazası. Uhud'un rüzgarı seninle konuşur, yeryüzü adımlarından kudret bulur. Sen yürürken melekler saf saf durur. Aslan bakışın düşmanın kalbini kırar, ruhunu savurur. Karanlık çökerken bile nurun parlıyor. Çölde bir iz değil bir efsane kalıyor. Sahrada kumlar bile seni tanıyor. Hamza'nın geldiği yerde kötülük donuyor, adalet doğuyor. Yo, kılıcın kalkar, gök yarılır, ses çınlar. Hak için dövüşen bir kalp her zaman ağırdır. Senin cesaretin tarihe nakşolmuş bir yazıdır. Mekke sokaklarında iz bırakan fırtınadır. Ey Hamza, yürüyüşünü gizli tut, gölgede bile iz bırakır adımın. Yürüyüşün ölümü titretiyor, sarsılıyor çölün yakıcı tadı. ALLAHın aslanı Hamza, Hamza, şehitlerin efendisi Hamza, Hamza. Adın geçince susar fırtına, göğe yükselir meydanın gazası. İde değil hamca sarı kimi samca Yareyi bin yanında donanın eni baya Sabere katamlı soda birinin gibi saya Sınınla baç bir amir opa marım kadam işte kırkışıçva Soba ile sıbar saman için Bunlar sağlama gariyim yani askeraman Sanin nerede rıstım askindirlerde eğititi Seni amba talaştı sipiye gelle bir nefes giri Er hep biziz ek bir şey selam olsun, iman ateşiyle yükselir. Ey Hamza, yürüyüşünü gizli tut, gölgede bile iz bırakır adımın. Yürüyüşün ölümü titretiyor, sarsılıyor çölün yakıcı tadı. ALLAHın aslanı Hamza, Hamza, şehitlerin efendisi Hamza, Hamza. Uzare gebele görür de bir adın jörsün şeferinde, kudretinde des anamda. Aldım hüsredi Hamza gönlü zamsın.